Oğlum kim?
Damn be.
Lan kill manyağısın lan.
Manyağım oğlum ben, manyağım.
Ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi oğlum? Kanka benim el... Oğlum bu bizim adam ya.
Daha çok çalış.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Kal orada.
Son adam B'deydi.
Sese kaldırdım var ya kafamı.
Çok net. Geleyim çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Bravo. Oh dört.
Olabilir. Ben söyleyeyim de aga.
Arka koşuyorlar beyler. Ekolar arka koşuyorlar. Hızlı hızlı.
Kim oyunu ne okuyorum ya.
Sus sus sus. S**im ya.
Biraz soluklanalım kızlar.
Çocuk ultisini atmadı abi. Atmadı ultisini ya. Niye atmadı oğlum çocuk?
On sap.
Clutch.
Bir sap.
Açık kanalını paylaştım.
Sap map yok abi, yok, vermiyorum.
Get out of my way.
Ne diyorsun? Double jump, double jump, incoming! Bir, iki, boom!
Short var, slow attı.
H G geldi.
Güzel, güzel, görüyor musun?
Gördüm de aşağı düştüm. Oo.
Bir ulti attı.
Geliyor. Çok yaklaştı, gelmek üzere şu anda. Beni öldürüyorlar. üç, iki, bir.
Bekle, flash atıyorum Pola. Pola tut flash'ı.
Çanta yolda.
Ay!
Bir düşman kaldı.
Ay!
Oy!
Abi Frenzy çekin.
Bakayım mı?
Frenzy ve küçük armor çekin abi. yüzde yüz kazandık geri bak. Güven bana.
Finger çekebilir miyim?
Ya paran sağ fazla olsun diye yeter.
Tamam tamam.
Ben de judge istiyorum ya.
Ben ok atacağım şu tepeye, adamları göreceğiz, tamam mı? Şu
Bak smoke'un içinden mi çıksak, ne yapsak sürpriz diye.
Şeyin dibi gözükmüyor ha. Anladınız mı?
Shift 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 shift.
Hayır ya, push push push. Allah!
Klip alın çabuk, klip alın. Yüzde yüz kazanacağız dedim.
Bravo.
Çok güzel. Gelme bana.
Girmiştir sayfa, girmiştir.
Eğlenmeye hazır, çanta yolda.
Ya. Çok iyiydi Leo, bravo.
Nam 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 nam. Hadi bıç. Hadi buna bıç.
Bıç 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 beraber bıç.
Hadi go.
Satmamız yok mu peki adamın dördümüzü vurması?
Var galiba ya.
Soktum bir tane.
Helal abi Leo Kay. Çok çirkinsin.
Birinci olabilmek için.
Artık.
Birine yetmiş iki, birine yetmiş sekiz vurdum.
Spike planted. Last player standing.
Abi yirmi canı var ya.
Ya şu satılık Valorant yazanı hayattan parmalar mısınız?
Gitmiyor lan. Çanta yok.
Bela.
Abo oynuyorum ben bu çarı beyler. Doğru yoldayız, sakın şaşmayın.
Uçuruyor şu an.
Ben uçuruldum. Pushladılar.
Ya hepsi ya.
Uf. Bir düşman kaldı.
Sage Window'da büyük ihtimalle sağında.
Salmayın ya, salmayın ya.
Adım benim Ela mı benim adım? Ela mı? Ne, ne yapıyorum ben ya? Ha?
Bu yarının
Of.
Takıldı adam. Aa, şorta takılmıştı lan.
Bir düşman kaldı.
Oo! Sal sal.
Anne kışkırtma challenge. Gel sen basayım gel. Cehennem. Lan cehennemine.
İsim vermemek için adam canını verecek şimdi. Yalnız dördü de one tap he. Bunu long'ta long'ta
Berk long'da long'da.
Ah be.
Bir de smoke geldi abi.
Yattım ben.
Geliyorum burada.
Of.
Aa temiz.
Of.
Of. B'ye soba.
Spike yerleştirildi.
Baya baya öldü bu.
Bir düşman kaldı.
Sağ sağ sağ. Bizim base tarafındaki yoldaydı. En son.
Oh. Yeah boys!
İzle kanka.
Buraları kullanmayan biz. A'dayım ben. Hayır!
Tamam. Bravo. üç bravo.
Sal Ace'imi.
Ace ace. Nerede bu ya?
Burada bir şeyler kapalı. Longa bak.
Gir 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 gir. Ace'imi sal.
Oyun daha başlamamış sayıyor ya. Ha, koydum bakayım Ferit, koydum.
Double door, double door.
İki bug değilmiş.
Gördü beni.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Yukarıya zıpla, yukarıya zıpla.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal sana be.
Yalan mıydı o?
Ya çok kötü bir yalan.
Spike Yine base'de bu arada.
Hadi lan Beyond Limit. Göster kendini aslanım.
Ayakta kalan son oyuncu. Aa. Aa. Saldıran
Adam vuracak mısın
Ortada nokta var bir tane. Ne, ne demek o?
<laughs> Ben de tam bu cevabı bekliyordum. Silahım boşa gitmedi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Geliyor.
Even var.
Bravo.
Even var lambada.
Yes be.
Tam solum var.
Dağıttı.
Bir düşman kaldı.
Adam sana sıktı Ferit.
Nice sürü.
Oy! Kanka gördün mü?
Beşli bela ama en sevdiğim.
Vuracak silah alırım ben de.
Anlamadım.
Bak ben de vuracak silah alırım. Kaldır. A var.
A var bir tane Deagle.
Onu dört ay sonra daha yapalım.
Bir dakika kurmadı.
Kuruyor.
Oh my god.
Ay lütfen ya.
Ay ne olur.
Çok net.
Çok
Bunlar da
Ananı avradını. E, C tarafında mide yakın. <laughs> Ulan manyaksın sen ha çocuk.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy. Oy. Abi oyunu kestiniz mi?
Bomba açık, sana açık bomba.
Ey maşallah.